Merhaba arkadaşlar. Bugün Altındağ ilçesi Hacettepe Mahallesi'nde bulunan Taceddin Sultan Camii'ni tanıtacağız. Bayrami Celveti pirlerinden olan Taceddin Velioğlu Mustafa Taceddin tarafından on yedinci yüzyılda yaptırılmıştır. Cami Sultan ikinci. Mahmud tarafından ciddi bir onarım görmüş, Sultan ikinci. Abdülhamit Han tarafından bin dokuz yüz bir yılında yeniden yaptırılmıştır. Caminin yapımında kesme moloz taştan yapılmış, üstü çatılıdır. Camimizin camları dışarıya taşkın, yine dışarıda da cami köşeleri dışarıya taşkındır. Camimizin kuzey doğu köşesinde altı kare, üstü silindirik şekilde minaresi bulunmaktadır. Camimizin kuzey girişinde dört ahşap sütunla birlikte bir sundurma bulunmaktadır. Camimizin tavanı ahşap, Mihrabı alçı, minberi ahşap olup sade bir yapıya sahiptir. Camimizin batı kısmında Taceddin Veli ve oğlu Mustafa Taceddin Efendi'nin türbesi bulunmaktadır. Türbenin giriş kapısının üzerinde bin dokuz yüz bir yılında Sultan ikinci. Abdülhamit Han tarafından yaptırıldığına dair bir kitabe ve Sultan Abdülhamit Han'ın mührü vardır. Yine camimizin kuzeybatı kısmında Taceddin Veli Dergahı bulunmaktadır. Bu dergah milli şairimiz merhum Mehmet Akif Ersoy'un milli mücadele yıllarında İstiklal Marşımızı kaleme aldığı dergahtır. Bugün bu dergah Mehmet Akif Ersoy Müzesi olarak halkımız tarafından ziyaret edilebilir. Camimizin güney cephesinde de Hacı Bayram Haziresi'nden getirilen mezarlar mefhumdur. Yine burada ülkemizin önemli siyaset adamlarından Muhsin Yazıcıoğlu ve ülkemizin önemli yazarlarından Nuri Pakdil'in mezarları da burada metfundur. Teşekkür ederiz.